Merhaba sevgili gençler. 2023 LGS sorularını çözmeye devam ediyoruz. Bu soruları tekrar çözmek inanın sizler için bütün konuların tekrar anlamına gelir. Zaten sorular birbirinin benzeri. Şimdi dün ne dedik? Arada atladığımız sorular vardı. Yetiştiremediklerimiz vardı. Aslında ben iki video çekecektim. Ancak dün gece saat 12'de başladığım video ertesi gün saat 1'i 2'yi buldu. Yani çok uzun sürdü videonun çekilmesi, daha doğrusu YouTube'a yüklenmesi. Bundan dolayı videoları kısa tutarak belki biraz daha uzatabilirim. Şimdi sorumuza bakalım ne demiş? A, B birer doğal sayı olmak üzere. A karekök B eşittir. Yani şurada yine bir hatırlatma yapmış. Kök içerisinde A kök B şeklinde yazılan bir ifade kök içerisine nasıl girer? Yükseklikleri 5 ve 6 metre olan A ile B direkleri arasına boyu 2 metre olan bir fidan dikilmiştir diyor. Şimdi dikkat edelim sevgili gençler. 5 metre 6 metre boyu 2 metre olan bir fidan dikilmiş. Bir süre sonra bu fidanın boyu A direğinin yüksekliğinden fazla. Yani bir süre sonra ne oldu? 5'i geçti. B direğinin yüksekliğinden az. B direği de 6. Yani 5 ile 6 arasında bir değer. Buna göre bu fidan dikildikten sonra kaç metre uzamış olabilir? Peki gençler, yani şu değil mi? 5 küçüktür. Buraya ben x dersem küçüktür 6. 5 ile 6 arasında bir değer olmak zorunda. Ancak fidanımız dikildikten sonra bakın 2 metre. Peki birinci direkle yani A direği ile arasındaki mesafe ne kadar? 3. İkinci direkle arasındaki mesafe ne kadar? 4. O zaman ben bunu karekök cinsinden yazarsam nasıl yazarım? Kök 3'ü nasıl ifade ederim? Karekök 9 değil mi? 3'ü kök içerisine aldığım zaman küçüktür x, o da küçüktür. 4'ü nasıl ifade ederim? 4 kere 4 16. Yani benim x değerim 9 ile 16 arasında olması lazım. Peki ne olabilir? Bunun için şıklara bakıyorum. Ve şıkları şurada olduğu gibi ne yapıyorum? Tekrar kök içerisine alıyorum. Bakın 2 kök 2. Ben 2'yi kök içerisine alırsam 4 kere 2'den burası karekök 8. Peki karekök 8 9 ile 16 arasında mı? Hayır. Eledim. Bunu kök içerisine aldım. 4 kere 3 12. Yani burasına kök 12 dersem 9 ile 16 kök 12 9 ile 16 arasında mıdır? Evet. Doğru cevabım bu. Diğerlerini kontrol edelim. Şimdi baktık. 3'ü kök içerisine aldım. 3 kere 3 9 18. Yani kök 18. Eledim. Neden? 16'dan büyük. Bakın 2'yi içeri aldım 4. 4 kere 6 24. Şurası da karekök 24. Dolayısıyla bunu da elemiş oldum. Doğru cevabımıza da B demiş olduk.
Şimdi sevgili gençler, soruları eğer takip ettiyseniz en fazla karşımıza çıkan kareköklü ifadeler, üslü ifadeler mutlaka geliyor. Bir de ne var? Özdeşlikler, cebirsel ifadeler ya da burada olduğu gibi bize hem kareköklü ifade hem de bakalım cebirsel var mı? Yok. Yani en fazla karşımıza gelebilecek soru kalıpları bunlar. Özellikle kareköklere lütfen dikkat edelim. Şimdi sorumuza bakalım. Yine bir şekil vermiş. Yukarıda verilen dikdörtgen şeklindeki bir zemine parke döşenmektedir. Zeminde döşeli dikdörtgen biçiminde 3 özdeş çizdim altına. Ne demek özdeş? Birbirine eş, birbirine eşit. Parke ile ilgili bazı ölçüler şekilde verilmiştir. Buna göre parke döşenmemiş bölgelerin alanları. Şimdi bir hatırlayalım. Bize burayı bilgi olarak verdi. Ne diyor? Eğer A kök B şeklinde verilirse nasıl yazacağımızı, toplama ya da çıkarma bilgisi verildiğinde ne yapacağımızı söylüyor. Şimdilik bize lazım değil. Şıkları görebilmek için ben soruyu indiriyorum. Sorumuza baktık sevgili gençler. Bunlar özdeş dedi. Birinci, ikinci, üçüncü parkemiz hepsi birbirine eşit. Şimdi verilen ifadelere bakıyorum. Karekök 128 ya da karekök 8. Bunları en küçük haliyle nasıl yazabilirim? Bunlara bir bakalım. Karekök 128 tam kare hangi iki sayının çarpımı? 64. Tabii ki hangi iki sayı derken burada sadece 64 tam kare bir sayı. 64 çarpı 2. 64 kök dışına nasıl çıkar? 8 karekök 2. Hocam ben bunları bilmiyorum diyen ne yapacak? Hemen algoritmasını alacak. 128'i 2'ye bölecek, 64 2'ye bölecek, 32 2'ye bölecek, 16. Böyle yapabilirsiniz. Ama o artık sizin sınava girecek olan öğrencilerin bunu biliyor olduğunu düşünerek kısaca geçiyorum. Geldim karekök 8'e. Karekök 8 tam kare hangi ifadenin çarpımı? 4. 4 kök dışına nasıl çıkar? 2 karekök 2. Şimdi elde ettiğimiz bilgilere bakalım. Eğer şurası 2 kök 2 ise şurası da 2 kök 2 değil mi? Ve burası da 2 karekök 2. Toplama işlemi yaparken kök içleri eşit olmak şartıyla sadece katsayıları topluyorum. Onu da şöyle gösterelim. 2, 4, 6, 6 karekök 2. Neresi? Büyük dikdörtgenimizin kısa kenarı. Şimdi gelelim uzun kenara. Uzun kenarı nasıl bulacağız? Buna dikkat edelim. Şu sarı bölgeye, yani şu kısma biz ne demiştik? 8 kök 2. Şurada ne var? Karekök 2'lik bir kısım var. O zaman ben buraya içeride olduğu için şu bölgeyi bulabilmek için yani şuradaki iki kısım birbirine eşit normalde. Ama içeri tam olarak uçucu eklenmediğinden kök 2 kısımlık nedir? Alan boşluk oluşturulmuş.
Evet, ne diyorum? 8 karekök 2. Peki 8 karekök 2 de burada var. Toplamda, burayı yanlış yazdık. Toplamda ne derim? 8 karekök 2 burası. 8 karekök 2 de burası ne oldu? 16 karekök 2. Peki şuradaki karekök 2'lik kısım çıkarılması gerekiyor ki uzunluğu bulayım. Ne yapıyorum? Yine katsayılara bakıyorum. Kök içleri eşit. Bunun önünde 1 var. O zaman burası da 15 karekök 2 oldu mu? Yani şu kısma ben 15 karekök 2 dedim. Artık uzun kenarı ve kısa kenarı biliyorum. Peki bu bilgilerle ne yapabilirim? Büyük dikdörtgenimin alanını bulabilirim. Nasıl bulacağım? 15 karekök 2 çarpı 6 karekök 2. Çarpma işlemi yaparken neye dikkat ediyorum? Kök içleri aynı olduğu zaman kökler birbirini götürüyor. Yani kök 2 çarpı kök 2 2 eşit. Şimdi buraya dikkat edin. 6 kere 5 30, 6 90. 90 ile de 2'yi çarparsam 180 desimetre kare neresi? Büyük alan. Peki şu alanları bulursam ben sarı alanları. Bunlar birbirine eş olduğu için 3 tane sarı alanı bulup büyük alandan çıkarırsam cevabımı bulmuş olurum. Geldim buraya. Burası neydi? 2 karekök 2 idi. Peki şurası neydi? 8 karekök 2. 8 karekök 2. Onu da şöyle gösterelim. 8 karekök 2 çarpı 2 karekök 2. Neden çarpıyorum? Dikdörtgende alan bulunurken uzun kenarla kısa kenar çarpılır. Şimdi 8 kere 2 16. Kök 2 çarpı kök 2 2 eşit. O zaman 16 çarpı 2'den 32. Bunların hepsi 32 olursa, şimdi dikkat edin. 32, 64 ve 96. 96'yı çıkardığım zaman 10'dan 6 çıktı 4, 18'den ne oldu? 84. Yani bizim bulmamız gereken ya da bizden istenen cevap neymiş? 84. Dikkat ettiğimiz zaman sevgili gençler bu tarz soruları da kaçırmayız. Gençler ben bu videoları dersten sonra çekiyorum. Yani okulun çıkış saatinden sonra hem gün içerisinde yorulmuş oluyorum, bazen dil sürçmeleri yaşıyoruz. Hem de şu dışarıdan gelen gürültü tamamen benim yani müdahale alanım dışında. Bu yüzden lütfen kusura bakmayın diyoruz ve sorumuza geçiyoruz. Alanı 36x kare santimetre kare olan, bakın 36x kare bu bir cebirsel ifade bir değere karşı geliyor. Ve alan ölçüsü birimi santimetre kare, bunu biliyoruz.
Olan kare alanları birbirine eşit olan mavi, sarı, beyaz renkli 3 dikdörtgensel bölgeye aşağıdaki gibi ayrılmıştır. Nedir altını çizmem gereken? Alanlarının birbirine eşit olduğu. Hangilerini? Mavi, sarı ve beyaz dikdörtgenin alanları birbirine eşitmiş. Bizden ne istiyor buna göre? Sarı dikdörtgensel bölgenin çevresinin uzunluğu. Yani çevre uzunluğunu istiyor. Nereden hareket ediyorum? Bakın ifadem ne? Kare. Karenin özelliği ne? Bütün kenarları birbirine eşit. Peki karenin alanını nasıl buluyorum? A kare, yani iki kenarın birbiriyle çarpılması. Peki alanım 36x kare ise hangi iki sayı birbiriyle çarpılınca 36x kare olur? O zaman buraya 6x derim. Şuraya da 6x derim. Daha doğrusu bütün kenarlarıma 6x derim. Peki ne dedik buraya? 36 olması gerekiyor. Alanın kaç tane alan var? Birbirine eşit olan 1, 2, 3. O zaman ben bir alanı nasıl bulurum? 36'yı 3 tane birbirine eşit bölge olduğu için ne bulurum o zaman? 12 santimetre kare bulmuş olurum. Yani her biri 12 santimetre kare olur bu alanların. Topladığımız zaman da 36 santimetre kareye eşit. Peki dikdörtgen dedi. Dikdörtgende alanı nasıl buluyoruz? Hatırlayalım. Uzun kenarla kısa kenarın çarpımı. Şimdi biz burada uzun kenarı biliyoruz. Mavi dikdörtgen için söylüyorum. Uzun kenar 6x. Alanın 12 olabilmesi için 6x'i kaç ile çarparsam 12x olur? 2x ile çarparsam x ile x çarpıldığında x kare oluyor. Geldik buraya. Şimdi sevgili gençler, buraya dikkat ediyorum. Şurası 2x. 6x olabilmesi için şurada ne olması lazım? Buranın da 4x olması lazım mı? Evet. Peki şuraya geldim. 4x'i kaçla çarparsam 12 olması lazım? Şuranın da 3x olması lazım. Şimdi artık buranın da 3x olduğunu görebiliyor muyum? Evet. Neden? Çünkü toplamının 6x olması lazım. Hepsini bulduk mu? He. Bir de şuraya bakalım. Şimdi şurası da 2x'ti. Bu durumda burası da 4x. Burası da 4x. Bize neyi sordu? Sarı dikdörtgenin çevresi. Dikdörtgen dediğimize göre karşılıklı kenarları birbirine eşit. 3x burada, 3x de burada ne oldu? 6x. 4x burada, 4x de burada. Şimdi 6, 4 daha 10, 4 daha 14x. Yani C seçeneği. Bunu da ayrıca gösterelim. Nedir? 3x, 3x daha 6x artı 4x, 4x daha 8x. Toplamda 14x olarak bulmuş olduk. Bu gibi sorularda şekil sizi aldatmasın. Oldukça kolay sorular olduğunu çözdükçe göreceksiniz.